Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Seni Çok Bekledim dizisinin başrol oyuncusu İrem Helvacıoğlu'nun setten yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an çekimler Katar'da devam ediyor ve Katar'dan çok güzel fotolar gelmeye devam ediyor. Gelir gelmez biz de sizlerle paylaşıyoruz. Umarım bu fotoları beğenirsiniz. Seni Çok Bekledim dizisinin başrollerini İrem Helvacıoğlu ve Özcan Deniz üstlendi ve dizinin yayınları Star TV ekranlarında yayınlanacaktır. Dizinin bir bölüm fragmanını bekliyoruz. Gelir gelmez sizlerle kanalımda paylaşacağım. Onun için kanalımı takipte kalın. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.